Musa, biz kimi gördük oğlum bugün?
Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Sana ne verdi?
Araba.
Uzaktan kumandalı bir araba verdi Musa'ya. Recep Tayyip Erdoğan dedesini biz bugün yolda gördük. Musa bunu ömür boyu saklayacak, değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü bu araba çok ama çok özel bir araba. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Musa'ya böyle muhteşem bir araba hediye etti.
Ben de onu bekliyordum.
Onu mu bekliyordun anneciğim? Polisler çevirmişti her yeri, değil mi?
Niye?
Dedi ki ya bu çocuk ne kadar yakışıklı bir artist olacak bir çocuk dedi bu ya. Hatta arkadaşlar hediye olduğunu şuradan anlıyoruz.
Abla kuşu, abla kuşu, abla.
Hediyedir, parayla satılmaz. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın hediyesidir bu. Bizim için önemli olan Cumhurbaşkanı'ndan elinden hediye almak, değil mi anneciğim?
Hadi açalım.
Açalım bakalım.
Anne ama pilli.
Evet arkadaşlar, bu pilli.
Ama şey kumandası iki tane.
İki tane mi var?
Allah kesin.
Bakayım neymiş?
İki tane, iki tane.
Ha, iki tane pil takacağız.
Bu da üç bin tane.
Evet. O da üç dört tane takacağız. Evet.
Açayım.
Çıkar bakalım anneciğim.
Anne dur.
Yardımcı olayım mı sana?
Hadi dur.
<gasps> Wow! Süper bir araba bu ya. Çok özel bir araba.
Dur, arabayı da çıkartayım.
Yavaşça çıkarıyoruz. Dur, arabanın aşağıda şeyleri var anneciğim. E, vidaları var.
Gidelim.
Onları söküyorsun. Çevir çevir çevir. Bu tarafa doğru çeviriyoruz. Çevir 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 çevir. Evet. Pil takacağız bunlara.
Ne?
Pil takacağız. Belki pilimiz yeterli gelmeyebilir. Marketten alırız, alırız. Beğendin mi Musa?
Evet.
Kimden aldın bu hediyeyi?
Recep Tayyip!
Erdoğan.
Hadi anne pil getir.
Tamam, pilimizi getirince tekrar çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pilini taktık. Şimdi yarış zamanı. Hadi Musa sür bakalım.
Anne sen hadi benim arabalarımı da getirelim.
Hadi bakalım, sür bakalım. Wow, ne kadar hızlı bir. Şimdi bütün uzaktan kumandalı arabalarımızı çalıştırıyoruz.
Anne ben de çalıştım. Ama çalışmıyor.
Aa, pili bitmiş onun o zaman.
Anne pilini de ona takmışsın.
Hayır, takmadım, onun pili bitti. Çıkar. Woo! Ne kadar hızlı ya. Aman Allah'ım.
Ey.
Bu ne yapıyor?
Oh, kafayı anne kapıya vurdum.
Wow, bu araba benim olmalı dostum.
Anne hadi yarış yapalım. Yarış yapalım anne.
Wow. Sür bakalım Musa, nereye kadar gidecek?
Göstereyim. Şuraya koyalım. Anne.
Çok çok seri bir araba değil mi anneciğim?
Bak anne.
Çok seri bir araba. Oo! Çok hızlı ve seri bir araba.
Nereye gitti biliyor musun?
Çok uzağa gitti. Yavaş.
Bu da.
Ah.